Şimdi burada bir ofisimiz var.
Başkanım.
Hem muhasebe kullanır hem genel kullanım amaçlı.
Yani tüccarlarımızın her türlü ihtiyaçlarını giderebileceği güzel mekanlar şeklinde değerlendirilmiş, yapılmış.
Başka burada mutfak, banyo, tuvalet.
Burada evet, mutfakları, lavabolarının olduğu, yine duş mekanının olduğu yerde.
Bir tane ardiyemiz var, depomuz var. Duşun olduğu.
Mutfağımız burada.
Yemeği falan, çayını, her şeyini yapabilir.
Evet, çayını, yemeğini hazırlayacak. Muhasebeci odamız orada. Diğer her iki mekanı da görebilecek görevli arkadaşlarımızın. Evet.
Sobayla ısındılar.
Çok güzel bir şey. Türkiye'de böyle bir mekan yok yani. Sizin de gördüğünüz gibi artık taşıma süreci başladı. İlgili arkadaşlara da gerekli talimatlar vererek 1 Ocağa kadar Arasa diye tabir ettiğimiz eski buğday pazarındaki faaliyet gösteren tüccar kardeşlerimizin bir an evvel kendilerine tahsis etmiş olduğumuz iş yerlerine taşınmalarını istediğimizi ifade etmek istiyorum. İlgili arkadaşlarımız gerekli tebligat işlemlerini başlattılar. Önümüzdeki günlerde gerek kayısı ticaretiyle uğraşan vatandaşlarımızın buraya gelmesi, gerek sosyal amaçlı ticaret yapan diğer sektörlerin buraya gelmesi ve buğday pazarındaki arkadaşlarımızın buraya gelmesi ve banka şubelerinin buraya taşınması ve buranın bir kampüs olarak hizmet verme noktasında önemli Malatya'ya bir kazanım sağlayacaktır. Ticari faaliyetlerini yürütürken hem trafik anlamında hem ulaşım hem erişim anlamında hem de diğer sosyal altyapının kendilerine sunulması anlamında önemli bir kampüs alanı kendilerine tahsis edildi. İnşallah bu çalışmalarımızı diğer sektörler bazında da devam ettirerek şehrimizi modern anlamda, çağdaş anlamda yaşanılabilir, geçmişinin çok daha üstesinde ve mazisine layık istikbale hazırlama noktasında el ele vereceğiz ve şehrimizi kıyametin provası diye tabir ettiğimiz bu felaketin psikolojisini de bir an evvel kurtarmamız gerekir. İşte gördüğümüz kampüs alanında bunun en güzel örneğidir diyorum. Malatya'mıza ve Malatyalı tüccarlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.